Ertan, ben her şeyi öğrendim. Sizin birine benim de paraya ihtiyacım var. Bunu söyleyebilirdim mesela. Aramızda inanılmaz bir güven ilişkisi kurulurdu biliyor musun? Çok samimi söylüyorum. Ama artık söz konusu bile değil.
Ne olurdu mesela? Sen her ihtiyacını gidip bir insana söyleyince herkes sana kucak mı açıyor? Yarana merhem mi oluyor? Ne oluyor? Aksine içini açtığın herkes önce nereden vururum diye bakıyor zaten. Dürüstlük her zaman öyle mutluluk getirmiyor.
Fırsatın vardı Asya. Fırsatın vardı, söyleyebilirdin. Ama sustun. Ne sevmeyi biliyorsun, ne inanmayı biliyorsun. Ne varsa yoksa senin çıkarın. Sana ne geldi, sana ne oldu? Senin ne kazandığın? Tam bir zavallısın.
Kor, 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 kor bu kalbim. Kendinden, her şeyden bıkıp vazgeçmiş gibi. Hiçbir değil söylemez ismim.
Ama bundan sonra yok. Aramızda güven, yardım, dayanışma, inanç öyle kavramlar söz konusu bile değil.
Hiç kimse bilmiyor Çekip gidenlerimi,
Sadece bizim çıkarlarımız var bundan sonra. Aynı amaç için aynı yöne yürüyen iki yabancı olacağız. Bu kadar. Başka bir şey yok.
aman dikenlerimi.
Nereye gidiyorsun? Baroya gideceğiz daha.
Ben giderim.
Nasıl gideceksin? Para mı var?
Yok param. Gururum var ama.
Affım yok.